Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dakika bir kere alalım videoyu. Ee, bugün sizlerle birlikte logoyu tahmin etme videosunun iki, ikincisini çekeceğiz. Yani bölüm iki diyelim buna. Neyse hadi başlayalım, çok konuşmak istemiyorum. Hadi abicim oyalanma. B M W, B M W. Yani bu birazcık kolay abi. Bu birazcık kolay. Nissan G T R. Hızlandırıyorum şu an. Range Rover. Yok, Mercedes. Audi tabii ki de bu. Hmm, Mercedes. Yani ortadaki. Yes be. Mercedes. Aston Martin. Bu da kolaydı. Yes be. Biraz daha hızlandıralım. <laughs> Subaru. Bir dakika bakın, hatta şöyle jantlardan birazcık yaklaştırayım ben. Hafiften bir bellilik var gibi. M C gibi yani. Aslında jantlardan bilmiyorum anlayabilir misiniz? Ben böyle araba jantlarından bazen anlayabiliyorum. Subaru. Şöyle yapayım, pardon. Tezgahını. Toyota Corolla. Corolla değilmiş. Ama marka, marka bilecektik biz, model değil. <laughs> Onun için sıkıntı yok. Oo, burada biraz zorlandım gibi. Bekletmeyeceğim hiç. Jaguar bence bu. Yes be.
Aga bu şarjlardan bıktım ya. Bugatti. Bakalım Bugatti. Bugatti'nin üzgün bir tipi var şu an. Evet, hızlandırıyorum. Oradan eklettim, bu kolay. E, markasını unuttum ama en alttaki e, Mitsubishi. Ben buna bilmemiş sayayım. Markanın adını unuttuğum için. Porsche. Porsche de yani. Yani <laughs> ben sadece kendim çözmüş gibi. Bu arada arkadaşlar siz kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Lamborghini. Ama yine de iyi ilerledim. <laughs> Huracan. Delimine geliyor Lamborghini görünce aklıma. Ee, bu... Bu Toyota. Hyundai pardon. Ah be, bir yanlışım var, tamam. Hiç görmedim ben bu model çünkü. Ya bunlar niye o kadar kolay? Ay dur şu. Ya ters döndü, cevaplamadım, neyse. <laughs> Porsche. Porsche Panamera. Panamera'nın biraz eski modeli gibi. Ben bu modeli ilk defa görüyorum yani Panamera'da. B M W. Bunu herkes biliyordur. Bunu hızlandıracağım. Geçeceğim direkt. Ford. Hızlandıracaktım ya. Oh. E, bu Volkswagen bence. Ne? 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 İlk defa görüyorum. Ee, bir tane boşum var. İki yanlış. Rolls Royce. Oh tamam. Şu amblemi görünce hani çıkıntılı falan amblemler vardı yanında. O da var mı acaba, neyse. Lamborghini tipinden anlayabilirsiniz bunu zaten. Çoğu kişi biliyordur onu. Huracan. Yani.
Ben söylemeyeceğim ama ipucu vereyim, en alttaki. Direkt oluyor zaten. <clears throat> Oğlum iki kere tekrarlanıyor oğlum. Bir dakika, ne oluyor bu telefona? Pagani. <laughs> Bugatti. Ya Bugatti çok çıktı. Lamborghini de çok çıktı. Hızlandırıyorum şu anda. Tamam, bu da kolay. Bu da Porsche. Ben son üç saniye kala yapacağım bundan sonra hepsini. Geriye kalan hepsini yani. Aa, şu en alttaki. Ha, hmm, en alttakinin adını unuttum ama Jaguar olduğu belli değildi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone ol ay, abone olmayı unutmayın. Ee, sizden sadece bir isteğim var. Abone ol ve like atmanız. Bir de canınızın sağlığı, o kadar. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Dın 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 dın. Dın dın şarkı yapamadım.